Ateşi var mı?
Beş.
5.
Beş.
Ne yapacak? Tükürüyor mu?
Şimdi ne yapacağım? İki.
Ne olmuş?
Sonunda hastamış.
Sonunda hasta olmuş. Çünkü çok dondurma yemiş, değil mi?
Ama ona gideceğim. Ben giyeceğim orada. Tamam mı?
Tamam. Alo.
Efendim?
Doktor neredesin? Köpeğim çok hasta.
Ben giyeceğim. Ben yanıma getirdim de.
Neyini getirdin anlamadım.
Osunu öptüm. Osunu.
Neyi getirdin orasına? Muayeneyi mi getirdin?
Evet.
Tamam, bekliyorum. Çabuk gel.
Giyiyorum.
Kapat.
Sonra da neymiş var?
Karnı çok ağrıyor köpeğimin. Bir de dişleri çürümüş.
Sonra da yağmış.
Sonra başı çok ağrıdı, bir de kusuyor.
Su mu yok?
Efendim?
Su mu yok?
Su mu yok?
Su mu yok? Sizin.
Bizim suyumuz var.
Ha?
Var var.
Yok mu, var mı?
Yok.
Var da.
Var var. Pardon, yok demişim ben. Üzüntüden ne diyeceğimi şaşırdım. Var doktor.
Giyiyorum o zaman.
Tamam Tamam.
Var o zaman. O zaman giyiyorum.
Tamam, bekliyorum. Acele et doktor.
Ama koşarak giyeceğim de.
Tamam. Koşarak niye geliyorsun? Taksiyle gelsene.
Gelmeyeceğim ya taksiye.
İyi.
Ambulansla geleceğim.
Tamam, ambulansla gel, bekliyorum.
Tamam giyiyorum senin yanına.
Tamam, acele et.
Nani nani. Nani nani.
Doktor hoş geldin.
Ben koşarak geldim ameliyatça.
İyi yapmışsın. Köpeğim burada. Çok hasta.
Kapattım kapıyı.
Tamam. Tamam, avoyu kapattı zaten.
Zaten aramadım da benimle konuştu. Geldim.
Evet.
Tamam dedim. Geldim işte.
Evet, ateşi var mı? Hadi bak köpeğime.
Ağzını açmıyor ki.
Açıyor ya. Aa de bakayım de.
Ah de. Ağzını açtım. Önce ateşine bakacağım. Bak.
Kaç?
Kaç.
Kırmızı mı?
Evet. Bir daha kırmızı kaçtı.
Aa.
Kırmızıya gidiyor.
Tamam yeter, ateşine baktın zaten.
Bak. Zaten ateşi çıkıyor.
Anladım.
Zaten düştü. Oturuyor burada. 5.
5 mi?
Evet. Bak. Gördün mü?
Çok hasta ya.
Hem de avam var.
Doktorun zaten avosu olması gerekiyor.
Ama
Hadi sırtını falan da dinlesene. Öksür falan desene.
arkandan öyle de ama algısını doğuyor. Mesela ben bir çok doktorum ama.
Tamam biliyorum.
300 dedi. Şimdi gidebilirim. Onu ayım.
İyileşti mi ki?
Evet.
İlaç falan vermeyecek misin?
Evet falan. İyiyim.
Tamam, ilaç yaz.
Yaş. Yaş. Yaş.
İlaç mı yazdın?
Yaş yok ki.
Tam sen yazdın ya, ben onları alırım.
Ama ki.
Yaman bir gelsene.
Diyeceğim işte.